Evet. Ağaç İşleri Endüstri Mühendislerini tanımaya yönelik yaptığımız röportajlardan, duayenlerden bir yenisiyle daha beraberiz. Erdoğan Okan Bey ile beraberiz. Erdoğan Bey'in evine bugün misafir olduk. Bahçesindeyiz. Kısa mini bir söyleşi için bize zaman ayırdı. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Erdoğan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Erdoğan Okan. Afyon Sanlıka'dan memleketim. İlk ve orta kısmı orada bitirdikten sonra Ödemiş'e göçtük. Ödemiş'te Ödemiş Endüstri Meslek Lisesi'ni bitirdim. Sonra 1977 yılında Hacettepe Üniversitesi'ni kazanarak işte hazırlık bir yıl, 82 yılında da mezun oldum. Bu şekilde ağaç endüstri mühendisi olarak mesleğe başlamış oldum.
Peki stajınızdan, iş yeri eğitiminizden bahseder misiniz? Nerelerde tamamladınız?
Staj, birinci stajımı Ergin Aktan, Aktan Mobilya ve Dekorasyon firmasında. İkinci stajım ise Ödemiş'te ilk mobilya sektöründe kutu içerisine, yani oturma grubunu portatif bir şekilde yapılıp kutu içerisine konup böyle bir portatif mobilya şeyinde.
Çalışması.
Sim Mobilya eski arkadaşlarımız iyi bilir. Özellikle teknik öğretmenler çok daha iyi bilir. Bunların döneminde kurulmuş bir fabrikaydı. Şu an kapandı ama ikinci stajı tamamladık.
Nerede?
Ben mesleğimi severek Ramazan'ım, yani bu işi hakikaten isteyerek girdim. Yani çocukluğumdan beri belki enteresan bir şeydir, işte 5 yaşımda yok bilmem neye başladım falan diye böyle müzisyen şeylerimiz der ya. Ben de babamın yanında babam marangoz olması, minare ustası olması, taş ustası olmasından dolayı restorasyon ve renovasyona ağırlıklı. Onun yanında çivi düzelterek <laughs> el mahareti ve arkasından böyle bir mesleği seçmiş oldum.
Başladınız. Sektördeki tecrübelerinizi araştırdığımızda, öğrendiğimizde ahşap ev üzerine çalışmalarda bulunduğunuzu ve ciddi firmalarda rol aldığınızı, görev aldığınızı biliyoruz.
Evet, evet.
O deneyimlerinizden bahseder misiniz?
Ya şimdi bölümde son yıllarda yeterlilik dersimiz vardı. O yeterlilik dersinde o bana bir herhalde ivme kazandırdı bu ahşabı seçme veya işte fabrika konut sektörünü seçmemdeki nedenlerden bir tanesi olabilir. O zaman yeterlilik şeyinde Tepe'nin yaptığı bir sistem vardı. Prefabrik konut şeklinde. O zaman Tepe Prefabrik diye bir bölüm vardı. O çalışmadan sonra okulu bitirdiğimde 82'de Yüksel İnşaat'ın Yüksel Prefabrik Konut ön gerilimli betonarme prefabrik konut fabrikasına girdim. Bu tabii ki askerliğe kadar 11 aylık bir süre içerisinde. Orada prefabrik konuta başladık. Askere gidiş, dönüş derken yani ahşap evin ve betonarme olsun, hangisi olursa olsun prefabrik konut bizim önceliğimiz oldu.
Şu anki yaşadığınız konutun da ahşap olduğunu biliyoruz.
Evet, evet. Son 9 yılım Konkur Uygar AŞ denilen bir firma. Orada üretim müdür yardımcılığından başlayıp fabrika müdürlüğüne kadar bayağı bir sıfırdan alıp bir fabrikayı 3 vardiya çalışacak şekilde ve hatta yaptığımız konutların, yaptığımız villaların zaten prefabrik deyince herkes böyle kısa süre içerisinde yapılıp barakavari işte 3-5 ay kullanılacak, yaz, kış bilmem ne kullanılmayacak böyle atıl şeylermiş gibi, depoymuş gibi değerlendiren insanlarımız var. Ama bizim yaptığımız konut tamamen Alman teknolojisine dayalı 12 milyon dolarlık bir yatırımla kurulmuş bir fabrika ve bu fabrikanın sıfırdan alıp dediğim gibi 3 vardiyaya çıkartabilecek şekilde üretime başladık. Ve 9 yıl bu fabrikanın üretimini sürdürdük.
Peki pardon.
Yıllar içerisinde Ramazancığım, yıllar içerisinde İstanbul'da özellikle Kiptaş konutları, Aydos villaları, Türk evleri, şahıs kişiler yani işte kalburüstü firma sahibi üst düzeyde şeyler, onların villaları gibi evler yaptık. Ve yani şunu demek istiyorum, yani prefabrik adı ama ev yani 12 ay oturulabilecek en az betonarmenin 2 katı dayanabilen bir evden bahsediyorum.
Kalınabilen.
Yani evlerimiz o şekilde. Şu an benim de içinde bulunduğum, oturduğum ev 15 yıldır <laughs> oturduğum bir ahşap ev.
Evet.
Ve
Emeklerinize sağlık. Peki yabancı dil noktasına gelelim.
yabancı dil noktasında her zaman yani o içime ukdedir yani gerçekten. Ya bir mühendisin diğer röportajlarında da mutlaka bahsetmişsindir veya dinlemişsindir.
Evet.
Olmazsa olmazlarımızdan. Yabancı dil bir, Bilgisayar iki. Bu ikisi olmadan ben bir mühendisi mühendis olarak kabul etmiyorum. Kendimi de mühendis yerine koymuyorum gerçekten. Eğer ben yabancı dilim olsaydı, hatta bir değil iki, gerekiyorsa üç. Şu an ben yönetim kurulu üyesi, yönetim kurulu başkanı veya ne bileyim çeşitli fabrikalarda genel müdürlük yapardım hep yıllarca. Ama ne oldu? Sadece ve sadece fabrika müdürlüğüne kadar gelebiliyorsunuz. Yani bunun ezikliğini, eksikliğini mi neye sayarsan say mutlaka bir mühendisin bilmesi gereken. Yani günümüzde İngilizce ana dil gibi ama yanında bir ikinci dil, Çince olabilir, Rusça olabilir. Yani gerekiyorsa üçüncü dil. Niye olmasın?
Evet, bize ayırdığınız değerli zaman için teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum canım benim.
Son sorum olarak, gerçi önerilerde bulunduğunuz bir dil olarak, işte bilgisayar programı olarak bölümü tercih edecek olan öğrencilere, şu an mevcutta okuyan öğrencilere ve mezun olan öğrencilere yönelik son tavsiyeleriniz, önerileriniz, hayata olan bakış açıları nasıl olsun ki başarı ivmelerinde düşme olmasın, başarı ivmeleri her daim artsın.
Ya bu mesleğe eğer gönülden, işten bağlı bir şekilde üniversiteyi kazandığında mı onu mu bahsediyoruz şimdi? Ondan mı bahsediyoruz?
Evet.
Liseden yani bu mesleği ilk etapta seçtiğinde, ağaç mühendisliğini seçtiğinde orada zaten başlaması gerekiyor. O sevgiyi baştan sona kadar, yani okul bitti ne yapacağım derdinde değil, bunu sürdürmek gerekiyor. Sürdürebilmek için de içinde mutlaka okurken, okul bittikten sonra sürekli fuarları takip etmek, kendisini sürekli yenilemek. Türkiye içerisi ulusal, uluslararası fuarları takip etmek.
Bilgi
Fabrikalar bilgilerini taze tutmak, ne bileyim kendini geliştirmek, yenilemek yani.
güncel tutma.
Bunlara mutlaka uymamız gerekiyor. Bunu da hayatta kullanabildiği ölçüde mutlaka başarılı olacaktır. Aranılan eleman olacaktır.
Evet, ben uygun görürseniz evinizin de son karesiyle beraber tamamlamak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bize ayırdığınız zaman ve mini röportaj için çok teşekkür ederim Erdoğan Bey.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Erdoğan Bey'in yaşadığı konut ahşap konstrüksiyonlu, dış cephe kaplaması sidingli, hoş bir bahçesi olan ve yaşamını devam ettirdiği örnek uygulamalardan birisi. Erdoğan Bey, çok teşekkür ediyorum. İyi günleriniz olsun.
Ben de teşekkür ediyorum canım benim. Kolay gelsin.
Sağ olun.